Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle beraber Zula'nın ikinci bölümündeyiz. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hızlı başladılar. Özellikle sol kanatta Moses Simon
<laughs> Teke tek atıyoruz Mert'le. Aslında önceki videodaki gibi Yunus vardı da dışarı çıkmış galiba.
ama aynı Neto kendi ceza sahası içinde gereksiz diyebileceğimiz bir
Evet. Ben de olacağım onun videosunda. Arkadaşlar Zula'nın birinci bölümünü attım.
duran toplarda çok usta bir isim olan
<laughs> Onun linkini de şey aşağıda bulabilirsiniz.
çok net bir vuruşla penaltı çevirdi ve Anderlecht on dokuz
Benim. Ben. Ama sen çıkartırsın da şu an pompalı var.
gitmeden öne geçmeyi başardı.
Sen beni tararsan öldürürsün.
Ama ilk yarının belki de
Lan neredesin? Elim ayağım titriyor. Bak video boşa...
yaklaşık bir dakika sonra harika bir golle Tielemans'a cevap verdi.
Çok değil. Biraz uzakta.
Hemen eşitliği yakaladı. Eşitliği yakaladıktan sonra da pozisyonlara giren taraf konuk Gent oldu. Özellikle Jeremy Perve
Ney? Hiç gelmedi.
sahası içinde üç fırsat yakaladı. Üçünü değerlendiremedi.
Oğlum hangi deliğe girdin lan?
Gent ilk yarıyı farklı bir şekilde önde tamamlayabilirdi Anderlecht karşısında.
<laughs>
Ama ilk yarı bir birlik beraber.
Bir dakika, silah sesleri yaklaşıyor biraz.
İki değişiklik birden gelecek Anderlecht'te. Deşah oyuna girecek ve Sova oyuna girecek. Olivier Deschacht aslında Anderlecht'in
Lan korkuyorum.
oyuncusu, otuz beş yaşında deneyimli bir isim. Geçtiğimiz üç elli beş giydi.
Ama çok çok şey geldi ses. Çok yakın geldi.
İlk on birin değişmez oyuncularından biriydi.
Sen gel.
Bugün yedekler arasında
Demin benim de yemiyor Mert, deminden beri gör, arkadaşlar görüyor musunuz? Deminden beri ben geziyorum Mert, gel.
on sekiz yaşında Anderlecht'in altyapısından yetişti. O da ikinci kez Belçika Ligi'nde
Geliyor mu? Of Mert of. Sen sanki pusu kurmadın.
oyunda maçın hakemi Eric Lambrecht düdüğünü çaldı ve ikinci yarı başladı.
Sıksana be. Sıkmaya devam et.
Beşah
Tamam.
gördüğüm kadarıyla Haşem
Hayır, uzağımdasın.
Haşem bu tarafta sahada galiba.
Sıksana be.
Şimdi Anderlecht atakta dokunuş yaptı Rinne.
Sık. Tak tak lan sık.
İkinci yarının ilk şutu.
Şu an hiç ses gelmiyor. Neredesin abi? Sen de hareket et.
Kale baskısı konuşuyor.
Sen yemekhanede misin?
Kısa pas. Büyük bir hata. Teodosic ceza sahasında. Nielsen hatasını telafi etme çabasında.
Mert hani üç kere döndün ya.
İki arkadaşı geldi.
Deminden beri arkandan gidiyorum. Hayır, son anda gördüm lan.
Hatayı affetmedi. Anderlecht yeniden önde.
Lan. Allah Allah Allah.
Teodosic
Allah.
İşte burada Nielsen'den hata. Teodosic kovaladı. Ceza sahasına girdi. Nielsen kapatmaya çalıştı.
Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl hemen Mert'i alıyorum. Yavaş yavaş.
Nefis gördüğü taktik
Neredesin?
ve savunmanın
Az bekle Mert. Oyun dursun, bekle. Arkadaşlar bakın yeni mousepad aldım, göstereyim. Bunu kullanıyorum, Razer.
Perde kaçırıyor.
Çok da rahat.
Anderlecht atıyor.
Ben önceki de defter falan koyuyordum. Onu da...
Beşah ve Sova oyunda.
Oğlum Mert korkutuyorsun beni ha. Mert.
İki değişiklik
Mert ses birazcık daha bağır.
başladı ikinci yarıya.
Ne yapayım, görüyorum öldürüyorum da. <laughs> Her şeyin ayrı gazda.
Ben şu an hiç ölmedim ha. Ve ölmek istiyorum.
Onlar da etkinliğini muhtemelen
Güzel güzel silahlar alacağım. Hayır, sin Snip'i burada ne yapayım oğlum?
için güçlü savunma
Bence bu video olmayacak.
Arjantin stoperlerden biri oldu.
Oğlum ne boktan yerler seçtiriyorsun ya. Adam gibi otoparkta yapalım daha işte.
Dağıtmıştı.
Oğlum burada olmuyor, olmuyor. Oyun geçmiyor. Ben çıkıyorum.
Üretkenliğini, hızını kesmek
Ama oyundan şeyden oyundan değil ha, haritadan çıkıyorum. Ben başka bir tane oda kuracağım.
üstüne bir de gol
Oğlum burada birbirimizi bulamıyoruz.
iki bir öndeki karşısında. Çiftçi vurması.
Gelsin amına koyayım, çok bu şeyinde. Dur ben hemen başka bir tane daha oda kuracağım, bekle. Buradan heh değiştirilebiliyormuş, tamam. Bir dakika. Hop. Hop.
Bu çalımı usta son vuruşla süslüyor. Delort
Mert gel. Oda yüz on, şifre gene aynı.
ceza sahasında sadece dört
Ne kadar yakışıklıyım.
orta geldi.
Ee, arkadaşlar ben durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Vay, pompalı almış kardeşimiz. Ha, pompalı vardı zaten. Pardon, tek mermiyle indirdim ha.
Harika bir hücum ortaya koyuyor. Penaltıdan bir gol
Vay şerefsiz. Ben şimdi seni bir alayım da gör.
rakip kalede ama
Tamam, yok snip yok. Lan! Öl be. Kaç canım var? Benim daha elli üç.
Ortadan ve
Yemin ederim ki hile yok bende. Arkadaşlar size önceki videoda da söyledim. Kanka beni de öldürmeni istiyordum ha. Tamam. Başka bir silah aldım. Bana yeni gelen o, o değil. Benim satın aldığım o işte. Mert sende kaç tane bomba var? Bende iki tane var. Bonus olarak bomba aldım ben. Zrank diye indirdim ha. La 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 la. Ben de şarjör değiştiriyorum. Heh, tamam. İki silah da full. Tamam gidiyorum ben kendi bölgeme. Ya bokuma ek ya. Arkadaşlar tövbe estağfurullah. Yemin ederim ki ekte. Kaç levelsin sen? Kaç? Ben on bir levelim. Ve buna iki üç günde falan geldim. Hatta bir iki günde. Ve on